Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'in muhteşem görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de bu fotoları sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni videolarımın devamının gelmesi için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.